Berduş Milyoner 1965 senesi.
Hah.
Burada da yine deneyimli yönetmen Aram Gülyüz.
Ha, Aram Gülyüz. Daha sonra Aram Gülyüz'den film yaptı.
Başrollerinde
Orada şey var, Sadri Alışık var, Ajda Pekkan var.
Sadri Alışık var, Ajda Pekkan var, Çolpan İlhan var.
Çolpan İlhan var. Bu filmin hikayesi de şöyle, o sırada ben Arena Tiyatrosu'nda sahneye çıkıyordum. Arena Tiyatrosu vardı sıra servilerde, Abdullah Ziya Kozanoğlu'nun tiyatrosu. Ben Arena'da genç bir oyuncu olaraktan tiyatro şey yapıyorum. Oyunda oynuyorum. Karolin Kayboldu diye bir oyunda oynuyorum. Bu arada nasıl olduysa bu ekip, bu filmciler beni buldular. Çok rica, minnet, aman ne olur sen de şurada lütfen gelin oynayın deyince ben de bunu kabul ettim ama sonra korkunç bir durum oldu. Çünkü bir şey de böyle Florya gibi ya da Yeşilköy, Florya, orada bir yerde biz çalışıyorduk. Ve bir şey söyleyeyim mi? Gece de şeyim var, suarem var. Suarem var. Ve de saatler geçiyor, bu sahneler bitemiyor ve ben Aram Gülyüz'e rica ettim, dedim ki imkansız, benim mutlaka tiyatroya, yani öyle bir şey ki bu tiyatro, yani hakikaten yani <laughs> o korkunç bir şey. Ondan sonra neyse ben o gün o şekilde şeye gittim. Ondan dolayı orada pek fazla da yani neticede o gene yazıldı ama yani orada çok şeyim olmadı yani. <laughs>
Olmaz mı?
Sayın bayanlar baylar, bu samimi havayı daha da samimileştirmek için sevimli ev sahibimiz...
İyiyim, teşekkür ederim.
Sadri Alışık'ı sorsam büyük oyuncu. Onunla karşılıklı oynadınız.
Evet, evet. Vardı, var, bir iki sahnemiz var da yani orada ve komik falan bir şey hatırlamıyorum öyle. Çok böyle şöyle söylüyorum, komik falan bir insan da değildi, çok ciddi bir insandı. Son derece ciddiydi, öyle kimseyle de böyle bir konuşup şey yaptığı yoktu.
Hmm.
Fevkalade ciddi, kendi halinde bir adamdı sette.
Oyna çek çek. Çek çek. Balık çek, balık çek. Dans dans oyna hadi kızım yandan yandan.